Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Çünsel'le Battlefield'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet. altıncı bölüm bu arada. Ne?
This day, this day has been on my mind for a very, very long time.
Allah'ım. Bunlar lazım oluyor.
My body's fine.
Ne yapıyorsun abi? Hacker. Bunun yeni ismi Hacker. Saatin üçünde video çeken ilk insanım.
What the fuck is he saying?
Helicopter.
Aa,
I need time to work the gate.
sahur yaptım, yarın orucum. Ya da aynen aynen orucum. Listen Rec. Ne oldu lan? Ne? Ha, geç bunları. O adamlar gelecek. Abo.
Incoming!
<coughs> Hayır buradan. Hı.
Come on, Recker.
Hold them off.
Onu mu patlatacağız? He, dur şimdi. Diyorsun. Tamam. E, patlatabilirsem. Oha. Ben onu bir patlataydım iyiydi lan. Her neyse. He. Sorunsuz sualsiz. İmana gelin lan biraz, oruç tutun hayvanlar. Sen gel. Irish adamsın. Oo, bunlar dol doluşmuş. O yüzden ben böyle yapacağım. Bu. Hayvan köpek. Ee, salaklık ettim. Seni ben sen an, ana adam ol. Böyle headshot atarlar.
Come on, I need time. Almost done.
Of, buralar çok kötü oldu ya. Ne oldu abim? Hacker ne oldu lan? O değil de bayağı madalya aldık lan. Ee, tamam, clear. Hadi.
Me, that was tough. You okay, Red?
Come on.
Bu iki yüz doksan dokuz mermi alıyordu lan. Niye yüz iki oldu? Neyse. Şimdilik biz pompalıyla devam edelim.
Good enough.
Ne oldu lan?
We can get out. Oh, good.
Bir dakika. Ay kaç. Ka heh, ha. Dogtex ne ya? Ne?
Go on.
Ulan bu ışık veriyor ya, daha güzel.
Careful.
Ona. Oğlum seni var ya. Oğlum sen var ya. Vur lan hadi hadi götün yiyorsa vur. Hannah seni ben var ya. Var ya götü boklu teyyare. Ana. Ayrıştır lan şunu. O dedi Hannah aferin lan, şeyi öldürdün ya ona sevindim. O köpeği öldürdün ya. Ama seni de öldürmemiz lazım. Ana sesini yükseltme var kafana geçiririm ha. Kazmayı yersin kafaya.
Unless you all wanna die here. Go now.
Şu köpeği de yerde tekmeledim lan. Oley benim silahlarım duruyor mu? Aynen. Şerefsiz sana. Açıyorum lan dur. Sabırlı ol. Ne lan? Köpek. Ver. Salyalarını akıtma bana. Köpek. Köpek. Aa, of, bu bölüm çok zor ya. Abo. Keşke bu bölümde sniper alsaydık be. Üf. Abi alsaydık iyiydi ama ya. Neyse hadi. Eh be canımız sağ olsun. Sniper alsaydık var ya ben burayı rahatça geçerdim.
Good location. Не проблема.
Bir dakika ya ben bir şey arayacağım. Abi nasıl Q olmuyor? Oluyor abi.
Take them down.
Karlı biyom ya. Burada kasar bayağı bir. Hem savaş var, kar var. Çok şey var bu bölümde. Kasar. Sen de bir ölmedin köpek. Bu ne ya? E, al.
Roger.
Şimdi bak şunları bizim bir temizlememiz lazım oradan. Yoksa çok acayip bir görüntü kirliliği yapıyor bu köpekler. Sen abo. Şimdi bak oraya şöyle bir bir şey yapsak. Güm.
Şu köpekleri bizim bir öldürmemiz lazım ama. Hayırlısıyla öldürebilirsek öldüreceğiz. Ve adam direniyor. Heh.
Kill confirmed! Kill
Hayır hadi.
You squad some record, that's that.
Oo. Bak şimdi. Kardeşim sana şöyle bir yandan. Bir de şöyle yersin değil mi? E dün yedi vallahi dedi. Şun, şunun mermisini yenileyelim de.
I see him!
Ya ha. Bir dakika. Ha. Böyle oluyormuş o. Tamam. Öğrenmiş oldum, çok güzel. Heh, tamam. Bayağı iyi oldu bu. Kö köpek. Dur. Aa bak işte bu yüzden sniper lazım. Yakına da gidersen ben ölebilirim. Dav. Lavuk öl. Adamı zorlamayacaksın. O kadar, gel lan gel. <laughs> Kaçıyor hemen köpek. Lav öl lan öl. Oğlum ölse. Lan. Oğlum hayvan gibi direniyor. Oh be. Lan ne yaşadın oğlum?
Clear!
Yavaş oğlum yavaş ya, ne yaşadın? Ne bu şey?
Incoming in the slope! Find cover! Find cover! They've got grenade launcher!
Abo. Tamam. Şimdi.
Gün pat. Şu sniper'cıları bir halletmek lazım ama ama işte gördüğünüz gibi halledemiyoruz. Aha, aha vallahi silah şeyi. Getir sniper. Oo tamam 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 çözdüm. Çözdüm mü? Lan niye almadın? Aha tamam. Sizin için artık yaşam derecesi. Ya ne kadar iğrenç bir sniper'cı. Oğlum yavaş ya, sana ne oluyor? Mübarek. Oğlum ben niye bugün böyleyim ya? Taramalıyla ve pompalıyla rahatım. Sniper'la ben bugün havamda değilim ya. Baksana vuramıyorum. Ama seni vurabilirim belki. Bak vuramıyorum. Daha hedef alamıyorum ya. Of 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 ağır geldi, çok ağır geldi. Ve ne oldu? Allah Allah. Bak. Ay niye ben vuramıyorum bugün ya? Normalde olsa var ya, of döktürmüştüm. Akşamın üçünde çekersem video. Olacaklar listesi. Allah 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 Allah. Abi çözemedim ben bu işi ya. Yani abi işe bakar mısın? Adam vuramıyorum. T. Şimdi şunları şimdi böyle yapmak lazım. Sonra da şunları tak. Oh be. Yemin ediyorum ama yemin. Ya yavaş et.
Can al. Şimdi bak. Hesaplaşmamız lazım seninle bizim. Oğlum köpekler bir mermide bile ölmüyor. Ya of, tam dehşet geliyordu o. Ah be oh. Oh be, sonunda vurabiliyorum. Ya ben asıl böyle kasarsa oynayamayacağım. Normalde oynarım bence. Yo gitti. Aha dur. Bizim köpekler geldi. Bak şimdi izle. Güm sana buradan. Bir de bir de bir de bir ide. Ay abi hep hep headshot'ta gibi böyle oluyor. Oh be. Nereye yani nereye? Nereye abi? Yardım mı çağırıyorsun? Çağırsan bile biz biliriz. Oo acayip kasıyor. Allah Allah vurmuyor. Heh vurdu. Of kasıyor. Beyler gidiyoruz. Oo çok kastı be. Bir save, bir save falan etse keşke. Abo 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 abo. Biz yokuz. Yokuz abim yokuz ya. Yani yokuz diyoruz siz hala. Şöyle yapacağım o zaman size. Bak şimdi.
Oğlum kaçmana gerek yok yani. Aynısı sanda olacak biliyor musun? Ya bombayla bitmiyor bir şey kardeşim. An- anlatabiliyor muyum? Bu işler bombayla bitmiyor. Şimdi bak. Her yerde adam var. Şöyle çıkarsam daha rahat göreceğim o yüzden. Bak aha ay. Hayır hayır hayır. Oh, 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 oh. Of kastı. Aha. Şimdi bak versen şunu bana.
Move back, let's go! Fuck, that's all let's get there!
Hmm, beş mermi ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Neyse ben bunu bitiriyorum.